Merhabalar değerli takipçilerimiz. Her gün bir video ile sizlerin karşısındayız. Bugünkü konumuz hayat tek kişiliktir. Doğuyoruz, büyüyoruz, evleniyoruz, işimiz, evimiz, her şeyimiz aslında ailemiz var diye düşünüyoruz. Arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz var diye düşünüyoruz. Ama hayat tek kişiliktir. Buna manevi bir kıssayla örnek vermek isterim. Biri İmam Şafi Hazretleri'nin yanına geliyor ve diyor ki ne zaman bir zorluk yaşasam etrafımda kimse kalmıyor, tek başıma kalıyorum. İmam Şafi Hazretleri de şöyle cevap veriyor. Eğer insanlar zorluk anında senden kopuyorsa bil ki senin işini Allah üstlenmek istiyor. Ve unutma ki vekil olarak Allah yeterli. Bunu neden mi söylüyorum? Normalde bir insan zorluk yaşadığı zaman illaki eşinden, dostundan, arkadaşlarından yardım ister. Ve yardım edilmediğinde kızmaya, gücenmeye ve darılmaya başlar. Aslında bunu yapmamamız lazım. İnsanlar bize yardım edebilir. Eşimiz, dostumuz, ailemiz bize yardım edebilir. Bu bir nimet. Ama yardım etmediğinde de küsmememiz lazım. Çünkü hayat tek kişiliktir.